Güreşimizi hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda temsil edecek, güreşçilerimizi, sporcularımızı modern bir şekilde yarınlara hazırlayacak tam donanımlı bir kamp merkezini, bir eğitim merkezini inşallah en kısa zamanda Ankara'mıza kazandıracağız. Güreşimize, sporumuza en güçlü şekilde hizmet edecek.
Az önce bir müjde verdiniz. İnanın bu Türk güreş tarihine geçecek bir müjde. Gerçekten çok büyük bir olay. O tesise gelen herkes hem tabii başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve daha sonra şahsınıza, çünkü projenin mimarı siz olacaksınız. Sizlere çok dua edecekler. Size minnettar kalacağız. İnşallah bir an önce temeli atılır. Yani biz de inşallah o temel atıldığında orada oluruz. Yani tabii Tahakkü Spor Salonu'nun yanında olması da bizler için güreş adına ayrı bir gurur olacak. Lokasyon olarak da çok güzel bir konumda. Yani Ankara'da böyle bir tesise, özellikle güreş adına böyle bir tesise ihtiyaç vardı.
Güreşçilerimiz bugüne değin 1705 madalyayla en başarılı branş olarak ülkemizi, milletimizi, ay yıldızımızı tüm dünyada temsil ettiler ediyorlar. Rio'da biliyorsunuz 8 madalyadan 5'ini yine güreşçilerimiz almıştı. Olimpiyatlarda da inşallah ülkemizi bu şanlı bayrağı, ay yıldızı güçlü bir şekilde temsil edeceksiniz. Sizlere inanıyoruz. Sizlere güveniyoruz ve hakikaten her daim sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlerle inşallah bu tür birlikteliklerimiz, beraberliklerimiz devam edecek. İnşallah en kısa zamanda Keçiören'de temelini atacağımız tesiste de yine birlikte olacağız. Ben her birinize başarı diliyorum.